Malatya'da baharın gelmesiyle birlikte kayısılar çiçeklerini açtı. Şehir beyaz örtüye büründü.
Memleketime çoktan bahar gelmişti.
Evet, şu anda Malatya'da kayısı bahçesinden size sesleniyorum. Malatya'da şu anda kayısı bahçeleri çiçek açmış, beyaz gelinliğe bürünmüş bulunmakta. Malatya'mızın kayısıları bu sene inşallah Allah'ın izniyle çiçekler yanmamış bulunmakta. Yananlar da çok az bir kısmı yanmış bulunmakta. Bu hem üreticilerimiz hem esnaflarımız hem de Malatya için büyük bir gelir kaynağı. Bu yıl inşallah Allah'ın izniyle kayısılarımızın hasat dönemine kadar iyi, bereketli, bol bir yıl olur ve kayısılarımız inşallah çiftçimizi de, üretenleri de, esnafımızı da, bütün halkımızı memnun eder.
Sürgün veren dallarında Nergis'in zerenin taç.